Ben Amerika'ya geldiğimde bir grup insan gördüm. Sürekli gazetelerden kupon topluyor Amerika'da. Herkes zengin olmak ister. Ve birçok vatandaş da şöyle düşünüyor. Hani zengin olmanın yolu para biriktirmek, yani tasarruf etmek. Yani oradan 3 kuruş, buradan 5 kuruş kısmak değil. Gerçek para tasarruftan değil, kazanmadan geliyor. Herkes zengin olmak ister. Ve birçok vatandaş da şöyle düşünüyor. Hani zengin olmanın yolu para biriktirmek, yani tasarruf etmek. Atıyorum ayda 10 bin dolar kazanıyorum, tamam mı? İşte 3 bin dolar kiraya gidiyor. 500 dolar bilmem ne arabanın işte payment'ine gidiyor. Sonra fatura matura derken şu kadar gidiyor. Bu kadar da yiyorum. Sonra her ay 2000 dolar bankaya biriktiriyorum, değil mi? Sonra 12 ay biriktirdiğim zaman bir senede her ay 2000 dolar biriktirirsem bir senede 24 bin dolar biriktirmiş oluyorum diyorlar insanlar. Sonra hani bazen de kendini zor durumlara sokabiliyorlar. Yemiyorlar, içmiyorlar. Diyorlar ki aile bir toplantı yapıyorlar. Bir de diyor ki yani biraz daha fazla sıkıştıralım yani. Bütçelerden sıkalım ki atıyorum peynir yemeyelim. <laughs> Sütlerden keselim, tamam mı? Diyor ya hani porsiyonları küçültün falan <laughs> gibi konuşmalar oldu. Yani porsiyonları küçültelim falan. Derken aslında ben Amerika'ya geldiğimde bir grup insan gördüm. Sürekli gazetelerden kupon topluyor Amerika'da. Yani kuponları kesiyor, gazetelerin içerisinden kupon buluyor. Kuponları kesiyor. Ondan sonra markete gidiyor. Kuponları okutuyor. Atıyorum 100 dolarlık alışveriş yapıyor. Ve onun 30 doları, 40 doları işte kuponlarla ödüyor mesela. Yani orada tasarruf ne kadardır? Atıyorum kupon kesip belki de 30 dolar tasarruf etmiştir. Olan affedersin o kuponları toplamak için muhtemelen 30 saat zaman harcamıştır yani. <laughs> Ya o 30 saatini git para kazan ya. Şimdi insanlar demek istediğim şey şu. Bazı insanlar var ki para biriktireceğiz diye tasarruftan para biriktireceğini, tasarruftan zengin olabileceğini düşünen insanlar var. Atıyorum 10 bin dolar kazandın. 9 bin doları biriktirdin, tasarruf ettin. Artık affedersin saman yiyip su içiyorsun. Başka bir şey yemiyorsun yani. Hiçbir harcaman yok. <laughs> Tamam mı? Her ay 9 bin dolar yap. <laughs> Kaç oluyor? 10 ayda 90 bin dolar, tamam mı? Yılda 100 bin dolar biriktirmiş oluyorsun. Tamam, çok başarılısın aslında. Ama bu 100 bin TL olur, 100 bin dolar olur. Çok başarılı olabilirsin. Ama bundan daha fazla tasarruf edemezsin yani. Kesebildiğin kadar kesiyorsun çünkü onun bir limiti var artık. Artık yani susuz da bir şey yemeyip nefes almayıp para biriktiremiyorsun yani. En fazla kesebildiğin kadar kesiyorsun yani harcamadan, değil mi? Ama o coin, demir paranın öbür tarafına baktığımız zaman, resimin öbür ucundan baktığımız zaman aslında gerçek para tasarruftan değil, kazanmadan geliyor. Saman yiyip su içip 9000 dolar belki tasarruf edebiliyorsun. Ama desen ki ben nasıl daha fazla para kazanabilirim? Gelirimi nasıl yükseltebilirim diye baktığın zaman yani bu yüksekliğin şeyi yok ki. Bir limiti yok ki. Sky is the limit yani. Göklere kadar gidebilirsin yani. 90 bin de kazanırsın, 900 bin de kazanırsın. Dolayısıyla zengin olmanın yolu yani oradan 3 kuruş buradan 5 kuruş kısmak değil. Zengin olmanın yolu kafayı Daha fazla kazanmaya yormak yani. Ve bunu bilmeyen birçok vatandaş saving diyor, işte biriktirme, para biriktirme account'ı diyor. Aa, ya masum vatandaş ya. Ama halbuki tabii ki hayatta biraz dengeli olmak lazım. Arkadaş, save yapabildiğin kadar save yap yani. Biriktirebildiğin kadar biriktir. Ama kafayı daha fazla, daha fazla kazanmaya odaklan. Daha fazla kazanmaya odaklanırsan çok daha fazla gelirin olur yani. O kupon kesme, işte şuradan ne kadar 3 dolar keseyim, buradan 3 dolar keseyim, oradan kuponları kesip buradan 6 dolar kazanayım derken aynı zamanını, aynı saatini düşünüp tamam, benim şu an bir saatlik ücretim atıyorum 100 TL. Ben bu 100 TL'lik saatlik ücretimi 1000 TL'ye nasıl çıkartacağım? Çünkü aynı bir saat. Mesela ben IT işinde çalıştığım zaman 2015'lerde evimin önünde çim var. Kesmezseniz mahalle baskısı var yani. Herkes kesiyor Amerika'da. Acayip bir temiz tutuyorlar. Güzel yani. Ama bazen de haftada 1-2 saat zaman harcamam lazım ona. Ben düşündüm ki benim saatlik ücretim atıyorum yani 80 dolar kazanıyordum zamanında. Atıyorum 2 saat 160 dolar. Ben 160 dolarlık saatimi gideceğim orada çim keseceğim. O sesli makinelerle, <laughs> tamam mı? Şimdi orada ben 2 saatlik zamanımı harcadım. Normalde 160 dolar kazanmam lazım yani. Dolayısıyla ne yaptım biliyor musunuz? Dedim ki orada bir gün kapımı vurdu, dedi ki biz diyor bu mahallenin çimini kesiyorum diyor. Bana diyor şey yapar mısın diyor. Ne kadar alıyorsun diyor. Ya şurayı diyor 20 dolara yaparım. <laughs> Tamam koçum, al 20 dolar. Tamam mı? Haftada bir geliyor. 20 dolar veriyorum. Evimin önündeki çimleri kesiyor. Dolayısıyla ben ona 20 dolar veriyorum ya. Ben 2 saatim cebimde kalıyor. Tamam mı? Saatlik ücretim ne kadardı? 80. 160 dolar. 160 dolardan 20 dolar verdim ona. 140 dolarım kaldı. 140 dolarlık zamanım kaldı. O zamanla ne yaptım biliyor musunuz? Nasıl şirket kuracağım? Nasıl daha fazla para kazanacağım? Saatlik ücretimi nasıl yükselteceğim? Buna baktım. Ve bu prosesi devam ettim yani. Böyle arta arta gide gide devam ettim. Ve şu an muhtemelen bilmiyorum birkaç bin dolar saatlığım vardır yani. Yanlış anlamayın yani, bunu söylüyorum. Sadece bu kolay, çok basit. Ben hep söylediğim mağara adamı stratejisi var aslında. Ben şeyleri çok komplike yapmak istemiyorum. Hani başarılı olmanın yolu deyip böyle 1000 tane recipe, tamam mı? Bunu 1000 sayfalık bir kitap. Öyle değil arkadaşım ya. Bu kolay bir rule yani. Biriktirmeye değil, tasarrufa değil. Ya tasarruf de biriktir de. Ama kafayı daha fazla kazanmaya yor. Bir. İki, düşük ücretli işlere başkaları yaptır. Ama saatini, zamanını sen kendi saatlik ücretini yükseltmeye bak. Daha fazla kazanmaya bak. Bu şirket başlattığında da öyle olur. Çalıştığın zamanlarda öyle olur. Mesela bizim birçok mezunlarımız var. Adam hafta sonu Costco'ya gidecek yine mesela. Cumartesi Costco'ya gidiyorsunuz, tamam mı? Burada Costco ya Migros gibi düşünün ama toptancı orası yani. Costco'ya gidiyorsunuz. Abicim 4 saate çıkamıyorsun ki Costco'dan. Binlerce insan var yani. Bir tane süt almak için, yumurta almak için yani sıraya giriyorsun yani. Ya ben 4 saatimi niye vereyim arkadaş? Bizim Mezunların şu an bazılarının saatlik ücreti 80 dolar, 100 dolara çıkıyor yani. Sen 400 dolarlık saatini niye Costco'ya veriyorsun ya? Git bir yerden, tamam mı? Bize çalış mesela. Hafta sonu bir proje yap. O projeden Upwork'a git mesela. Fiverr'a git, tamam mı? Oradan birinin bir teknik problem vardır. Onu çöz. 300 dolar al, cebine koy. Sonra Instacart'tan, hani burada gidiyorlar. Hani şey gitti gidiyor mu diye. Hani şey var ya. Yani sizin alışveriş yapmanıza gerek kalmıyor. Adam dükkana gidip sizin üstünüzü, bezinizi, her şeyi alıp evinize getiriyor. Onu da veriyorsun 10 dolar komisyon. 10 dolarla sen 400 dolarlık zamanını cebinde kalmış oluyor ve o 4 saatini 3 tane şeye kullan. Bir, arkadaşım, bir hafta sonu Costco'ya gideceğine al çocuğunu parka git ya. İki, tamam parka gittin, yoruldun. Kitap oku, bir şey öğren. Çünkü o bilgi daha sana daha fazla başarı getirecek yani. İki, üç, o zamanla daha değerli şeyler üret yani. İş üret yani. Bir problem çözersen bir şirket için, kod yazarsan başka bir şirket için, online bir problem çözersen belki de sana atıyorum birkaç yüz dolar para gelir. Onu biriktirirsin. Belki de bir startup yaparsın, bir şey yaparsın yani. Kafayı buna yormak lazım yani.